Herkese merhaba. Tank simülatör oynuyoruz bu sefer War Thunder'da. Şöyle Fury filmini bilirsiniz. Oradaki Red Bat'i de bilirsiniz. Tankın üstünden makinenin yan üstüne duruyor. Aynı o şekilde oynayacağız. Tankın komutan, e, tank komutanın olduğu yerde oynayacağız. Şuradan açık alandan başlayalım. Ya gerçekçiyle bir tık daha üstü diyelim. Şu an bizim müttefikimiz Japonya. Karşıda üç ülke var. Amerika, Sovyet, Fransa. He, bu biraz sıkıntılıydı bu arada. Şuradan yoldan geçenler falan bayağı oluyor. Bizim gibi. O yüzden buraya güzel bir yere pussak, tırın oraya mesela gene yakalarız birkaç kişi. Yani şöyle. Şimdi etraf keselim. Aynen. Bir armut düştü. sekiz yüz metre değil, bin iki yüz olabilir. Artık kaç kişi sıktıysa. <laughs> üç kişi birden sıktık herifi de herif gene şey yapıyor, bastı gitti. bin iki yüz metre değil de bin iki yüz elli falanmış. O B'ye bastı. Bu armut toplar gibi toplamamız lazım aslında. Paleti de kırıldı, isabet yapalım. Neyse A'ya geçelim biz de. Bir yerde sabit kalmayalım. Tamam, orada bir tank var, onu biliyoruz. Sherman kaçtı oraya. Orada da bir tank var. Onu yok ederse iyi olur. Ben çünkü direkt kepi basacağım. Fazla açıda vermek istemiyorum açıkçası. Artık böyle yapacağız. Şimdi Sherman'ı alalım ki en azından A'yı keplemesin. Kepleyeceğini de sanmıyorum onu da. Ha, uçaklar da var. Yapma oğlum. Hmm, A'yı bizimkiler kepliyor. Ben tıra yazık oldu. Gittim bir sermaye. <laughs> Şimdi Sherman'cık nerededir acaba? Burada bir Sherman var. Onu vurulduğunu sanmıyorum. Şöyle bir ilerleyelim bakalım.
Lan dorseyi yıkamadım. Demek ki dorse bayağı bir sağlam yapılmış. Tamam, o da bizden. Şöyle gidelim. B direkt yan tarafta. B'den bastıracaklar A'ya. Bizim de B'ye basmamız lazım aslında. Ama A'ya da gelenler var şimdi. Bizden. Soldan bir tank sesi duydum. Bu da bizden. Bu da bizden. B'ye hata geçmiş bizimkiler. Ama bu bizden değildir diyecektim. Bu da bizdenmiş. Bir dakika, şurada bir ışık gördüm sanki. Yo, o da bizden. Lan düşman nerede? Şöyle B'nin içine doğru gireceğim risk alıp. Çünkü B'yi keplemiyorlar. B'de bizim adamlardan yok diye tahmin ediyorum. Bir kişi mi kaldı yine? Yo, daha var. Ama diğerleri nerede? C'dedir herhalde. Ama C'ye doğru ilerleriz. Bayağı bir tıkandı tanklar. Hadi bakalım C'ye doğru ilerleyelim. Bizim çocuklar hep buralarda. Ama bu bizden değildir inşallah. Aynen bizden değil. M on sekiz.
Hayda. Hareket etti son anda. Şuradan da bir tank var. Anında geri yaparız. Bu da bizden değil. T otuz dört Rus tankı. Onun önünden bir tane daha tank geçti. O bizim tank mıydı tam bilmiyorum, emin değilim. Ya buradan C S'deki gibi, e, ses kasmak önemli. O yana dursun. Bir tank daha geliyor. Orada antenini gördüm. Ha, aldı. Biz kaşındık ama. Arkalayabilirdik onu. S otuz beşmiş. Neyse, hem uçağı da göstermiş oluruz simülatör modda. Zırhlı hedefler. Gizli mermi, tamam. Uçaktan ya da hava hedefleri yapalım. Bunların uçakları vardır. Şöyle. Tamam. Flaplar kalkış. Tabii tank komutandan yönetirken bunu da e, şeyden yönetiyoruz. Kokpitten. Yok, kalkış falan pek iyi değil. Hani nasıl gerçekçi kolay değil. Ben söyledim. İyi değil demek yanlış olur. Aynı gerçek uçak kaldırır gibi. Hani savruluyor ediyor. Pisti yani toparlamanız lazım flaplarla sağa sola. O civarda. Şurada bir uçak var. Bizden midir acaba? Bir gidelim bakalım oraya. Bizimkiler C'yi tekrardan alıyor. Hop, fazla diktik bunu. Oradaki uçaklara gideceğiz şimdi tekrardan.
Fareyle zor oluyor. Joystick'te yok ama gene deneyeceğiz uçakla bir şey. Tabi uçağı da tanımak lazım tank gibi. Hani o bizden de olabilir. Düşman uçağı da olabilir. Yani nasıl diyeyim, e, ilerleyen oyunda belli bir zaman geçirdikçe tüm uçakları, tankları tanıyorsunuz. Şimdi o Rus uçağı mı, Fransız uçağı mı yoksa Amerikan uçağı mı belli olacak yaklaşınca. Bu P kırk yediye benziyor ama yaklaşınca göreceğiz. Bana doğru döndü. Hayır, bu kesinlikle bizden değil. Nereye gitti o? Yukarıda. Bizdenmiş ya lan. Ulan bizden değil dedim. Şey, Rus uçağı vardı, ona benzettim. Yoksa bizim adam vuruyorduk az daha. <laughs> Şuradaki uçak peki? O da bizdene benziyor. O bizden mi? Bakalım bir. Bizim uçak zaten. Eskortluk ediyoruz biz de şu an. Hı. Düşman kaybediyor şu an. Bir dakika. Bir tane daha uçak duydum. Uçağın bile sesini kasıyoruz duyacağız. Hmm, bizim takım M onu vurmuş. Garanti şey rakip sandı onu. Böyle çok kazalar olabiliyor. üç işte bizde şu an. Gene bizim uçak. Şu an çerçeveden göremiyorum. Olsun. Havada başka uçan uçağı da yok gözüküyor. Bu ne? Şu an havada, yok havada diyorum. Düşmandan iki kişi kalmış. Güzel avantaj.
<laughs> Tiger'ı seviyor sohbetten adam. Adamın şeyini vurdular. Tankını vurdular. Ah, A'da düşman var. Nerede A bölgesi? Yerini spotlayalım olmalı bizimkilere. Havada uçak yok çünkü. Yani bak haritadan bakayım. En soldaki. Ama artık alsa da bir şey yapamaz. İşte e, gerçekçi modu gör, görmüş olduğunuz gibi böyleydi. Fazla bir kill alamadık. Ama güzel bir oyun oldu. Yani oyun oldu değil mi? Yani güzel bir tanıtım oldu simülatör modu. Size öyle göstereyim. Öyle diyeyim. Bir tank almışız. Bir tane daha sistemimiz varmış. Bir kere de ölmüşüz işte. Ama gene güzel. Ya zaten simülatör modunda dört beş kill aldığınız oluyor. Veya daha fazla kill aldığınız oluyor. Değişebiliyor. Ama şöyle nasıl diyeyim, YouTube'da hiç gerçek simülatör modunda atmadım video. O yüzden simülatör modunda da bir video atayım dedim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Böylece tank simülatör ve uçak simülatörü aynı anda görmüş oldunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.